Al ablacığım. Bak her numara şiş var burada.
Ver canım.
Gümüş bebeği örmüştüm ben de.
Öyle mi?
Hep hazır hep hazır. Yani insan kendisi bir şeyler yapmak istiyor.
O zaman sende örnek vardır.
Olmaz mı? Dolu.
E niye onlara bakmıyoruz ki? Dergiden örnek çıkarmak çok zor. Onlara bakar örerim. Hadi gidip bakalım.
Aa, olmaz.
Niye?
Ee, sen yataktan kalkma ablacığım. Ben şimdi e, bir koşu gider getiririm.
Hayatım kaç kere mi çıkacaksın ya? Sana da yazık.
Ee, ablacığım daha iyi ya. İşte kilo veririm ben de.
Rukiye sen çok kilolusun da. Üf.
Merhaba Şeref Hanım.
Merhaba anneciğim.
Gümüş, iyisin değil mi kızım?
İyiyim anneciğim, iyiyim. Otursanıza.
Ah, ama Gümüş, bunların hepsi pembe.
Mavi de yapacağım anne. Daha yeni başladım zaten.
Ah, tabii ki her şeyden önce nasip kısmet ama... bence Mehmet de erkek ister.
E zaten Mehmet'in bir oğlu var. E şimdi bir kızımız olsa fena mı olur?
Yanlış düşünüyorsun kızım. Erkek olması yine de en hayırlısı. Günün birinde Nihan'ın oğlunun işlerin başına geçmesini istemezsin herhalde. Hı?
Anneciğim zaten o kadar gereksiz ki bu konuşmalarımız. Kız ya da erkek. Zaten ne olduğu belli. Sadece biz bilmiyoruz. Hem niye sadece erkeklerin başarılı olacağını düşünüyorsunuz ki? Bir kadın da bir şirketin başına geçip çok başarılı olabilir.
Berk. Kim bu kız? Ya bildiğimiz tanıdığımız biri mi? En önemlisi bize uygun mu?
Hayır, bunları konuşmak için erken abla ha?
Erken mi? Kızı yalıya götürmek için hiç erken değil ama.
Ya ne alakası var abla ya? Ya mecbur kaldım götürdüm. Ne yapayım yani?
Berk'cim, kardeşim. Biz seni sevdiğimiz için bu kadar ilgileniyoruz. Hem ne var bunu bizimle paylaşsan?
Berk, Onur haklı, biz bir aileyiz. Mutluluğunu bizimle paylaşmanın ne sakıncası var?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Tamam, sizden kurtuluş yok. Madem çok merak ediyorsunuz, bekleyin abi.
Aa, nereye gidiyorsun Berk?
Hemen geliyorum, bekle.
Ne oldu şimdi ya? Nereye gitti bu?
Ne bileyim. Kızın fotoğrafını falan getirecek herhalde.
Ya Mehmet Allah aşkına sen görmedin mi bu kızı?
Vallahi görmedim ya. Zaten koca evde bir biz görmedik.
Gel. Kuzen, Onur, ablacığım, bu kız arkadaşım Didem.
Şimdiki gençleri anlamak zor hanımefendiciğim. Şu dinledikleri müziğe bakın. Yaşamları, sevdaları, hayata bakışları hep farklı. Ayak uyduramıyorsun.
Doğru. Halbuki eskiden öyle miydi? Kuşaklar arasında bu kadar fark yoktu.
Hı hı.
Babam görmüş geçirmiş bir beyefendiydi. Kendisi ne biliyorsa her şeyi bize aktarırdı sağ olsun.
Hı hı.
Akşamları sobanın etrafına doluşur, uzun uzun babamı dinlerdik. Tarihten anlatırdı, kitap okurdu. Biz pür dikkat dinlerdik. Hasayı ut da çalardı babacığım.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Benim sesimi de çok beğenirdi. Söyle kızım derdi. O çalar, ben söylerdim.
Aman hanımefendi, sizde ne cevherler varmış.
Babam sağ olsun notaları, makamları bir bir öğretti bana.
Ben de naçizane tıngırdatırım biraz udu.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzeldir udun sesi. Ninni gibi gelir bazı bazı. Bazen de bir bakmışsın şenlendirmiş seni.
Ama siz de müzikten gerçekten anlıyorsunuz.
Estağfurullah efendim. <laughs>
Öyle öyle. Bir gün isterseniz size ut çalarım. Ama siz de söylerseniz tabii.
Siz isterseniz neden olmasın?
Vay be. Patron stajyer ilişkisi demek. Aslında ben şüpheleniyordum ama bu kadar ileri gideceğinizi tahmin etmemiştim.
Ya ileri gidilen bir durum yok ki. Flört ediyoruz o kadar. Takılıyoruz yani, anlamadın mı?
Berk'cim, hayırlı olsun.
Sağ ol kuzen, sağ ol.
Berk'cim, bu meseleyi daha sonra konuşacağız. Vallahi hiç hoşuma gitmedi bu durum, söyleyeyim.
Niye herkes üstüme geliyor ya? Niye herkes aynı anda mutlu olmuyor? Kimseyi memnun etmek mümkün değil. Kimseyi.
Yazık çocuğa ya. Dedem bir taraftan, Bahar bir taraftan.
Ee, Şadoğlu olmak kolay mı?
Doğru. İşler yolunda kaptan. Mermer ve nakliyat toparladı iyice. Sonunda eski günlerimize döneceğiz galiba.
Senin gibi iyi bir genel müdürle çalışmanın faydaları. Senden iyisini bulamazdım Onur. İyi ki buradasın.
Sağ ol. Ama Bahar duymasın.
Aa, abla bak bu da çok güzelmiş.
Bakayım. Ay çok güzelmiş hakikaten ya. Şuna bak. Ne sesiydi bu? Bir şey oluyor.
Aa, ay dur abla, çocuğa bir şey olacak.
Ya ne olacak çocuğa Rukiye ya?
Ay.
Aa, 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 ay, ayağım.
Aa, Rukiye iyi misin? Rukiye ne oldu?
Aa, ay, ay.
Otur bakayım.
Damar damar üstüne bindi galiba.
Bir de bana söylüyorsun Rukiye ya.
Ay.
Burası mı acıyor? Neresi acıyor?
Ee, sen otur geçer ablacığım.
Nasıl ben oturunca geçer?
Otur. Geçer abla. Otur otur geçer.
Ay tamam Rukiye tamam.
Aşkım?
Canım neredesin? İş yerinde aradım çıktı dediler.
Ee, evet biraz işim vardı da erken çıktım.
İş mi? Ne işiymiş bu?
Ya biraz kıyafet baktım kendime, biliyorsun hiçbir şey olmuyor artık.
İyi peki. Ben eve gidiyorum da haber vereyim dedim.
Tamam aşkım, akşama görüşürüz.
Gümüş. Canım.
Hı.
Uyandırdım mı seni?
Hayır uyumuyordum. İlaçları içince ağırlık çöktü, dinleniyordum.
İyisin değil mi?
Ya iyiyim de ay. Bütün gün evde sıkıldım.
Daha dur bakalım. Daha bu iyi günlerin. Madem sıkıldın, hadi gel birlikte bahçeye inelim.
Ay yok ya, hiç kalkasım yok.
Ama hava çok güzel bak. Kendine gelirsin. Hadi. Aa, kalkmazsan kucağıma alırım.
Ay tamam tamam geleceğim, tamam sakın.
Hadi. Gel.
Burası bizim bahçemiz mi?
Güzel olmuş mu?
Güzel ne demek Mehmet, harika olmuş. Ne diyeceğimi inan bilemiyorum Mehmet. Çok şaşırdım, hiç beklemiyordum bunu. Çok teşekkür ederim.
Prensese özel bir gece. Sen gidemiyorsan her şey böyle senin ayağına gelir hayatım.
Bu halde prenses mi olur Mehmet? Baksana, hiç yakışmıyorum buraya.
Sen benim gönlümün prensesisin. Ne giydiğinin, nasıl göründüğünün önemi yok. Hadi prenses, masamıza.
Ellerinize sağlık Orhan.
Siz de işin içindesiniz değil mi?
Biz emir kuluyuz vallahi.
Numaracı cadı senin.
Hadi çıkalım.